Zeryâ, sana baktıkça örgütleniyorum. Yağmurla, suyla, acıyla, aşkla. Her geçen gün biraz daha yaşayarak kirazın çürüme mevsimini. Zamanın tıkırtılarını göğsümüzle karşılayarak yaklaşıyoruz suların karanlığına. Yakışıyoruz da ölüme. Sen yine de gülümse sevgilim. Pencerelerim var hala yolunu gözlemek için. Başıma ne geldiyse sendendir. Değil mi ki yağmursun, değil mi ki ıslanmışım. Çölün serabına kanmadan gir kanıma, meylet günahıma Zeryâ. Öpmeden öldürebilirsin pekala, sarılmadan ısınabilirim. Gülme, ısmarlayacak gök kalmıyor dudaklarıma. Mesele ne biliyor musun? Mesele kiraz ağacının çiçek açmasıyla senin şiir olman aynı şey. Farkındayım. Ayrıntıları anlatıyorum sana. Büyük resmi göremiyorum ben. Ellerini sakın. Tutmasam şiir, tutsam çiçek oluyorlar. Demiştim. Anlattıklarım ayrıntıda. Biraz daha sabır, biraz daha bahar gerek. Düğümün döndüğünce kördüğüm için. Yandım. Susacak kadar yandım. Sokul yanıma sen. Ezber et beni. Ödünç aldığım kitaplara ekledim. Gelincik tarlasından geçerken kızıla çalan saçlarını. Ağlama duvarından serin içim. Değilim siyonist. Değilim antisemitist. <laughs> Lakin kibrim fundamentalist. Öyleyse, öyleyse kim bu aşkın Yahudisi Zeryâ? Aşk yerleşik hayata geçeli beri. Sen Cem'in kalbinde nokta, ben gözünün yeşilinde on üç kahve tanesi. Senden saklayamam. Gidecektim. Bir kavmin göçünü daha göze alamadım işte. Bu bir itiraf. Biriksem azalacaktı. Bak, cepten yiyor çiçekler bile. Altı çizili kitaplardan kaçtım. Geceleyin çocuk masallarından, tebeşir kokan sınıflardan, Nuh'la oğlu arasındaki tufandan, vizite kağıtlarından, sınav sorularından, Leyla'nın rüyalarından, Mecnun'un mezarından. Evet, kaçtım. Kaçtım. Doğum masasında kalan bir cümleyim artık. Hafızamın yarısı kırık ayna.
Gördüklerimde sen varsan, gördüklerimde sen varsan sana ne? Şerh düş beni, kavimler göçünde sağa sola bakmadan, sana sapıp aşkı yurt edinen bendim Zeryâ.